Evet. Evet. Mücahit gelin alıyormuş. Bizim abi haber... ya Ali Osman. kim <gülüyor> <gülüyor> atıyor. Bana. Mama anne şey babak da ne var yaptırdı mı? Nasıl mama ya? Ben sonra geleceğim şimdi. Oğlum Mücahit buraya gel. <laughs> onları kızım. Ya onları. Nasıl yiyeceksin? Kızım yapma geri zekalı. Lanı Şu karizmaya bak. Onlara şeytan dedi. Hayır, Bira, ben, ben mücahit. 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 Bu yüzden nasıl gideceğimizi düşünüyoruz. Yere yere yere. Abi kolbacıya benziyor. Bak sigara şey, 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 mı Ciddi ciddi tartışacağım. Debelemece oynayalım. Alo alo. Ebe. Ebe. Ben oyun oynamak istemiyorum. Öyle. Oğlum ya, bunu var, var ya. Var. Oğlum Müslüman değil mi lan? Müslüman değil mi? Kale sakininden bunlar. Evet. Bitirdim bizi buraya kalabalık olsun. Muhammed ne var içeride? Cin var. Yok Tarihi. Tamam, ya. Tarihi Tam Buradan içine içki romanlar. Bu, bu kapıyı kullanarak alt geçitten geç merkezine çıkıyorlarmış. <laughs> e, bu kapının ne olduğunu biliyor musunuz Evleri tezek kullanmışlar. Peki neden? Ee, çiçek mabetini anlatayım. Evet, ben e, Mudanya'nın tarihinden bahsetmeyeceğim evet. şimdi. Düş tarihi Aa Roma İmparatoru. da. Bak dayım ya. Üç saçlı bir rat. <laughs> <laughs> bir altmış. Çiğne takılan var şıkmı şıkmı ötüyor. Senin o sandığı. sandığı. <laughs> Bebeğim, o sandık var ya oğlum. Senin götüne gir. Evet, evet konuş artık. <laughs> konuş artık. Arkadaşlar düğün salonuna gelmiş. Daha, daha sessiz. Yalçın Bayburt musun? Bayburt değil. Güçlü söyle. Güçlü söyle. Ya, Bayburt değil. basan. Bak. Kulaklıktan bok damlıyor. Muhammed'in gözleri ağrımış arkadaş. Böyle ledler Biraz daha ses yapayım. Her şeyi yapacağız. Bizim taraftaki ışık tek yaptı. Emirhan hala çalışıyor. Kanamalı kötü be. Çocuk su havalar. Biz de ayaktayız. Ne Benim adım Ali Osman. Bu grubun en üçüncüsü. Mücahit. <laughs> ben <gülüyor> Ali Osman. Ben zaten Ali. Hepiniz Eşref tek geçen... Siz hepiniz Oğlum, Mücahit tek Kara gecen Sen ne konuşuyorsun lan değişik Birbirimize Abi. takacağız Üçgen biçiminde birbirimize takacağız Çöpçü Arkadaş Kost <laughs> skill. <laughs> <laughs> 고작 고작 아아 아아 에 크로코딜로 오랑 바디로 크로코 퉁퉁퉁퉁 퉁퉁퉁퉁퉁퉁퉁퉁퉁 사후루 뭐라바드바드쒸쒸쒸쒸쒸쒸쒸쒸 Neyse aptamil devam sütü. <laughs> Acından öldüm la sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Alo son. Hı. Şunu al. Anlamı avradım ya. Mevzul inşaatta çalışıyor. Ablaların dört ablam var. Dört de okuyor. <gülüyor> <gülüyor> Emran eski sevgilisi aklına geldi. Messi derin düşüncelere dalmış gibi. <laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Mezopotamya'yı. Hasan keyif. Mezopotamya. Da dalga dalga dalga. Güzel racı güzel kesiyor. Ya tutmazsa diyor burada. Ne ya, bağırıyorsun? <laughs> <laughs> Biz okula geç kalacağız. <laughs> Mücahit'in saçını böyle yaptım. Nasıl olmuş? Biz geç kalacağız. Şöyle Aa. etrafta böyle. <laughs> Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon

En güzel geleni size getireceğim anne merak etmeyin. Allah'ım ya. Öyle de Meryem enge şimdi güzel de olması lazım mi, yani. Nasıl? Abi. <laughs> Alo saç saçı bakıyor ya. Buraya oturma kasat buraya bağlıyor mu? Alo Alo. Çekme. Şey yasak. lan. Alo saç saçı bakıyor lan. Yasak. Ya bu çocuk denir lan. Bugün videomuz buraya buraya kadardı. Dört köşe. Tüm oyuncular.